Bugün her an başlar.
Ali orada adam yok çünkü.
Toprağın altından üstüne kadar korku salar.
Aşağıda gör.
Soğuk sıcak örtülü işaretler var.
Tamam gel.
Dağların ardında bekleyiş, tüm ağları atsınlar. Dağların hakkında konuşsan dağlar seni tınlamaz. Biz bu bağların sizce düşük kalem şairleri.
Burada ikimiz.
Sizin fark etmediğiniz gizli işaretler kafirlerin.
Solda geri gelmem lazım.
Pollyanna zannettiğin çizgi filmde bile anlam derin. Her ışıksa gerçek değil, tek göze dürbünden eğim.
Azıcık daha
Eğer gözüm seyirmezse tam isabet kurşun gelir. Sıcak cehennemden serin ama gene de her şey erir.
Evet.
Benim elim kolum bağlı sanki senden farksızım. Ne desek de boş zaten, hep biz en sonunda haksızız. Dünya insafsızın insanlık biz hep mi sapmışız? İnsan oğlu durmamış, biz durmadan savaşmışız. Barış yapmacık, barış karşılıksız değil artık ve barış karmaşık. Her bir metrekarede yarış, her bir santimetre karede hile yapan efendiler. Birçok yerde donmaz karın kapkacak ama gider şimendifer.
Atılan ağlarla toplanan kafirler helak. Ruh ırmağı aşılır ve bütün kaleler zapt. Çembere alınmıştır, kanlı ödetilecek. Aznavur'un gırtlağında bu kılıçlar güçlenecek. Gökdemire bürünmüş karanlık savaşçılar. Massaka Ceza Fuchs ile bugün her an başlar. Toprağın altından üstüne kadar korku salar. Soğuk sıcak örtülü işaretler var.
Massaka geldi, aynalar cevap verdi. Yağmur altında kalanın bitmez derdi. Toz.